Sevgili seyirciler, tekrar birlikteyiz. Beyaz Futbol'da anketimiz devam ediyor. Birazdan görüntüler ekrana gelecek. Bugün 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı. Atatürk'ümüzü anma Gençlik ve Spor Bayramı.
Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı.
Başta Atatürk'ümüzü, Ulu Önderimizi ve tüm silah arkadaşlarını kurtuluş mücadelesinde bu ülke için kanını, canını veren erkeği, kadını, küçüğünden büyüğüne herkesi rahmetle, saygıyla, özlemle anıyoruz. 19 Mayıs Atatürk'ümüzü anma Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun. Allah bir daha bu memlekete, bu topraklara kurtuluş mücadelesi yaşatmasın. Onun için bir kez daha Gençlik ve Spor Bayramımızı, Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramımızı kutluyorum. Bayramınızı kutluyorum. Bir kez daha Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ümüzü, silah arkadaşlarını rahmetle, saygıyla, özlemle anıyorum sevgili seyirciler.
Amin.
Evet, sevgili seyirciler, Mourinho'nun basın toplantısında, şimdi Okan Buruk'un, Okan Hoca'nın basın toplantısında başına neler geldi? Şampiyon teknik adamın başına neler geldi onu bir görelim. Bir görelim bakalım şampiyon teknik adam neler yaşadı, bir görelim.
Şampiyonluk bana nasip oldu ama iki tanesi de
Başa alır mısın? Bak Okan Hoca farkında. Aslında tehlikenin farkında, o büyük dalganın farkında. Sonra birden nasıl kalkıyor bak Sinan abi. Bir getirin ekrana. Tabii tabii.
Uyandırmışlardır onu.
şampiyonluk bana nasip oldu ama iki tanesi de.
Bak şimdi bak.
Bir Sinan abiye dönmek istiyorum. Sinan abiciğim, Mauro Icardi herhalde dünyanın en şanslı adamı değil mi? Yani bütün dünyayı geziyor. Bütün sene boyunca gezdi.
Şahane.
Geldi, şampiyonluk kutladı.
Yani parayı da alıyor. Hepsini alıyor. Bütün hepsini de alıyor.
Ama geçen 2 senede de çok önemli işler de yaptı.
Ama bir soru işareti var onda da.
Ha, ne gibi?
Bu çapraz bağ ameliyatlarından sonra dönüşler yani nasıl olacak çok önemli o.
Oo.
O çok önemli o değil mi? Şimdi Ertem'ciğim bu genelde bu çaprazlarda kendine iyi bakmazsan bu sefer öteki ayak buna koruduğun için öteki ayakta kopma ihtimali var. Yani bunlardan çok oldu mesela.
Tabii zayıf kalıyor o, evet.
Ona yükleniyorsun, onunla kopmuyor.
Tabii.
Oğulcan öyle oldu mesela.
Allah korusun, evet.
Oğulcan'ın çaprazı kopmuştu. 6 ay bir sene sonra iyileşti. Tekrar topladı. Öteki de koptu mesela. Yani onun için bu çocuğun kendine iyi bakması lazım. Yani iyi dikkat etmesi lazım.
Evet.
Yani sezon başı idmanlarını iyi geçirmesi lazım. Yani çünkü görünen o ki Icardi bu sene yani sorumluluk o alacak.
19 numara.
Yani eğer Osimhen olmazsa bu filmin başrol artisti muhtemelen Icardi olacak. Görüntü o. Onun için şanslı da bir çocuk. İyi de futbolcu. Seviliyor da Galatasaray camiasında. 3'te 3 yaptı. Zaten bu ortam böyle olursa Ertem 5'te 5 de yapar. Hocanın söylediği gibi.
Evet.
Böyle devam ederse, böyle sağlıklı olmazsa yani bakıyorsun adam diyor ki kardeşim hepsi karışmış diyor bakıyorsun. Ötekilere bakıyorsun daha Beşiktaş yeni bir takım yapacak. Trabzon takviyeler yapacak. 7-8 tane takviye yapması lazım. <coughs> Üstü oyuncu alması lazım. Aynı şekilde Fenerbahçe'ye baktığı zaman ne olacağı belli değil. Bir soru işareti var. Ne olacağı belli değil. Yani onun için yani bu iş böyle devam ederse bu Galatasaray uzun yıllar, uzun yıllar eğer kendi içinde sorun çıkmazsa, bak kendi taraftarı, kendi yönetimiyle ilgili veya teknik kadrosuyla ilgili sorun çıkmazsa aralarında, kendi aralarında Galatasaray uzun bir dönem şampiyonluğu kimseye vermeyecek. Ama bu Türkiye bu belli olmaz.
Gibi.
Hiçbir şey belli olmaz. Bir anda terse de bağlayabilir. Ama görünüyor ki Galatasaray'da terse bağlayacak gibi hiç durmuyor iş. Ne futbolcuda sorun oluyor, ne yönetimlerde sorun var bakıyorsun. Okan bu krizleri hiçbir kriz yaratmıyor. Şahane yıldız futbolcuymuş bilmem neymiş falan filan. Hiçbir türlü hiçbirisiyle sorun yaşamadan çok güzel bir şekilde antrenörlüğü götürüyor Ertemciğim.
Evet. Evet Sinan abiciğim.
Yani.
Şimdi Galatasaray'ın bir paylaşımı vardı. O paylaşımı getirebilir misiniz? Jose Mourinho da var. Acun Ilıcalı da var. Fenerbahçe As Başkanı Acun Ilıcalı da var. O paylaşımı sevgili Serkan Dündaroğlu'ndan, yönetmenimden rica edeceğim. Ama evet, önce bir alalım bakalım, bir görelim. İncelikle kurgulanmış Gala Park sezon finaliyle karşınızdayız diye Galatasaray'ın paylaşımı, videoyu okutalım. Hocam bir bakalım.
Vay be. Çok yaratıcı.
1980'li 90'lı yıllarda Geleceğe Dönüş filmi vardı hatırlarsanız. En son 2015'e mi 2020'ye mi ne geliniyordu?
Vay Ertem.
2035'e ve hala 3 yıldızlı formalar görünüyor.
Çok yaratıcı Ertem. Bir
Açıklamalar falan filan.
Osimhen her şeyi değiştiriyor. Bir Osimhen denilen bir futbolcu geliyor ve her şeyi değiştiriyor.
İnanılmaz.
Yapay zeka, o bu, bakıyorsun bugün Okan'a bakıyorsun, şey ötekine bak. Yani enteresan. Futbol çok enteresan bir oyun. Ama dediğim gibi futbolda tabii dün yok.
İbrahim Bey hazır mı?
Geçmişte büyük başarı falan yok. Önümüzdeki sezona bakılacak. Ama önümüzdeki sezon yani bilmiyorum, bu kadar kolay geçeceğini düşünmüyorum. Bu kadar kolay yani çok zor ama yani Ertemciğim, yani
Bir anketi verir misiniz Sinan abinin söylediği anketi? Buradan anketime katılabilirsiniz Ertem Şener X hesabından.
olay çok şey, olay çok farklı. Bu işin hala anlatamıyoruz. Arkadaş, bu mantıkla, bu kafayla gidersen 10 senede, 15 sene, 20 sene olamazsın.
Kime söylüyorsunuz?
Hala bu işin, ya bu iş futbolcuyla alakalı.
Fenerbahçe.
İyi futbolcun var mı abicim ya? İyi futbolcuyla iyi futbol oynanır.
Sinan abi söyleyeyim. Kostić kötü mü?
Ya Ertemciğim bırak sen bana, onları saymasan bana, tek olarak sayma.
Skriniar kötü mü? Talisca kötü mü?
Ben başar, ben fotoğraflara, maçlara bakıyorum. Sen iyi şu, şu iyi falan filan sayma. Onu alsan burada oynar, bunu alsan değil.
Hayır dediniz ya iyi futbolcu diye, ondan dolayı.
Önemli olan Ertemciğim bir takım olmak. Bir ekip olmak. Biz burada neyiz?
Takım değil.
Bir ekibiz.
Evet, iyi bir ekip değil.
12-13 senedir program yapıyoruz birbirimize, değil mi Ertemciğim?
Evet, evet.
Ama niye bir takımız? Her şeyi biliyoruz. Ben atıyorum, hoca alıyor, Apo atıyor, ben alıyorum, atıyor. Yani bir takım olmuşuz biz burada.
Tabii.
Rasim vardı, bir ekiptik.
Evet.
Birileri gitti geldi ama hep durduk.
Takımdan ayrı düz koşu yapıyor Rasim.
Hep durduk burada biz. Hep durduk. Onun için ama sen bir takım alamamışsın. Çünkü Fenerbahçe futbol takımı her sene aynı tereneden gidersen olmaz. Seneye de yana dersen ki yine başlıyoruz. Yine hakemler, yine belli, sezon belli. Hayır kardeşim. Ben önce iyi takım kuracağım. Ben güçlü olacağım. Ben önce rakibi ezeceğim. Rakiplerimi ezeceğim. Öyle futbol oynayacağım diyeceksin. Bugün bir sorsunlar bakalım, teker teker bir anket yapsınlar. Fenerbahçeli futbolcularla Mourinho'nun arasındaki ilişkiyi baksınlar bakalım. Fenerbahçeli futbolcunun Mourinho ile ilişkisine bakılsın. Nasıl bir ilişkiler var aralarında?
Sıfır.
Fenerbahçeli futbolcuların sağda solda neler konuştuklarını biliyorlar mı acaba? He? Yönetim bunlardan haberi var mı? Mourinho ile ilgili falan.
Bakılsın bunlara, bir öğrenilsin. Ha futbolcu da konuşmasın. Futbolcunun da konuşmaya hakkı yok. Bu iş taktik bir yere kadar. Sahaya çıkarsın, taktik maktik falan filan yok. Bugün Osimhen'e taktik mi anlatıyorsun? Barış Alper'e, Yunuslara falan gel şöyle Sabri Gabriel Sara'ya topu şöyle kes falan mı? Torreira'ya az koş falan mı diyorsun? Fazla pres yapma mı diyorsun? Davinson Sanchez kademelerine işte aman şöyle gir be. Hayır kardeşim, bu bir yetenek kendinden. O çizgilerden içeriye girdiğin zaman sen kendi yeteneklerini ortaya koyacaksın. Taktik bir yere kadar. Ama sen kardeşim yani agresif bir takım değilsin, çabuk bir takım değilsin, yavaş bir takımsın, ağır bir takımsın. Yani rakibi ısırmıyorsun, rakibi dövmüyorsun, kavga etmiyorsun. Olamazsın. Kavga etmediğin sürece olamazsın. Savaşmadığın sürece olamazsın. Bugün şampiyon olmuş Okan Buruk hala kardeşim 2-0 olmuş. Hala hakemle kavga ediyor Ertem. Bak hala hakeme konuşuyor.
Niye? Kazanmak için. 90+1'de gol arıyor Fenerbahçe, Galatasaray.
Ya hakem, abicim hala hakeme konuşuyor adam ya. Ya 2-0 ya, otur ya bir keyfine bak.
90+1'de.
Bu maç dönmez kardeşim.
Kazanmak istiyor. İşte onun için şampiyon oluyorlar ama.
Hayır. 3, 4, 5 falan yani. Ya anladın mı? Bu iş farklı bir şey.
90+1'de gol arıyor.
Bu ruhu hissetmek farklı bir şey. Takım bugün görmüyor musun? Ha futbol takımında işleri iyi gittiği zaman arkadaşlık da çok iyidir. Her şey çok iyidir. Bugün bakıyorsun bak hepsi birbirlerine sevgili gibi sarılıyorlar bak.
Tabii.
Gördün mü sevinmede? Bak bir görüntü var.
Evet.
Gördün mü o görüntüyü? O sevinme var. Birbirlerine sarmaş dolaş olmuşlar.
Kucaklıyorlar birbirlerini.
Birbirlerini kucaklıyorlar, sarılıyorlar. Ha bu işler iyi gidiyor diye. İşler iyi gitmiyor. Arkadaşlık. Arkadaşlık falan filan bir futbol takımında arkadaşlık aranmaz. Önce iyi futbol oynarsan, iyi para kazanılırsa arkadaş olurlar, severler birbirlerini.
Aynen öyle.
Yabancı futbolcu hiçbir şey düşünmez arkadaş. Yabancı ben Fenerliyim, Galatasaraylıyım falan bakmaz. Parasına bakar. Para almaya bakar. Para kazanıyorsa arkadaşını çok sever. Herkes şimdi Osimhen'i çok seviyor. Niye? Biz hatırla burada ne dedik bir ara Atiba için? Bütün futbolcular aralarında para toplasın. Her sene Atiba'ya bir araba hediye etsinler. Çünkü hepsinin yerine koşuyor. 3 kişilik oynuyor dedik. Bu budur. Bugün de aynı şekilde Osimhen'e bütün arkadaşlar toplansınlar, hediye alsınlar.
Hı.
İnan diyorum hediye alsınlar.
Şimdi sevgili seyirciler, bir o Mourinho'nun Muslera ile ilgili bir açıklaması var. İşte niye penaltıyı Galatasaray Muslera'ya attırdı falan diye. Onun videosu varsa video, grafiği varsa grafiği arkadaşlarımdan rica edeceğim. Sonrasında da soracağım. Ahmet Hocam'la başlayayım isterseniz hatta. Hocam, Muslera'nın penaltı atması sende bir alerjiye sebep oldu mu bu konuda? Yani Muslera penaltı atamaz mı? Centilmenlik dışı bir hareket mi?
Kural içinde atar. Nereden baktığına bağlı. Ben olsam Okan Buruk'un yerinde Osimhen'e attırırım.
Şöyle.
Sebebi şu. Osimhen'in istatistik yapması lazım.
Tabii.
37 olacaktı, doğru mu?
Evet.
Şu anda 36.
Evet, evet.
Penaltıyı da 60 olsaydı, gol yapsaydı 37. Haftaya 2 attı. 1 attı derken 4'lü rakka 40'ı buldu.
Evet, evet.
Şimdi bu Galatasaray'da 40 gol atmış Osimhen olarak. 39 ile 40 arasında çok büyük psikolojik fark vardır. Ha, Muslera'nın atması. Ben Olsaydım Okan'ın yerinde Muslera'ya attırmazdım.
Anladım.
Ama bu ayıp değil, etik dışı bir şey değil, ahlaksızlık değil, kurallara uygun.
Kaleci Bilal'le konuştu sevgili Mehmet Batuhan Ağar. Bir hazırsa arkadaşlarımdan rica edeceğim. Bu arada anket devam ediyor. 20 bini geçtik şu anda aslında. Bir saat içerisinde 20 bini geçtik. Kim şampiyon olur gelecek sezon diye gelecek sezon 26 olur diyorlar. Bir Bilal'i görelim bakalım. Bilal'e teşekkür ederim. Benim çok da sevdiğim bir kaleci, onu da söyleyeyim. Çok da başarılı genç bir kaleci. Ne demiş bu konuyla ilgili?
Galatasaray şampiyon oldu. Penaltı pozisyonu çok tartışıldı sosyal medyada. Onu sorabilir miyim? Muslera'nın penaltı atmasını nasıl değerlendiriyorsun?
Oh, ya penaltıyı vermeyebilirdi de bence hoca. Çünkü benim hissettiğim an Morata benim ayağımı vurdu. Ben zaten yerdeydim. Hani ayağımı yukarı kaldıramazdım. Ama daha kendim geri bakmadım. Muslera'nın kullanması tabii bir yandan diyorsun ki yani başka kaleci yapılır mı? Ama sonuçta Muslera kalıp kalmayacağı belli değil. Belki onun son maçıydı. Onun için ona da onu söyledim maçta. Hani aynen orada güzel bir diyalogumuz var her zaman zaten Fernando Muslera'yla. Ona zaten dedim bak atarsan yani kırılmam sana karşı. Çünkü örnek aldığım bir kaleci, saygı duyduğum bir kaleci, çok şey öğrendiğim bir kaleci hatta. Ya onu diyebilirim penaltı pozisyonunda. Galatasaray tabii hak ettiği şampiyonluğu bence kutluyor. Onları buradan tebrik ediyorum. Öyle.
Böyle dersen ama Fenerlilerden tepki verirsin.
Ya sonuçta günün sonunda onlar şampiyon oldu. Hani benim için hiçbir renk fark etmiyor. Fener olsun, Galatasaray olsun, Beşiktaş olsun, Trabzon olsun ya da Kayserispor. Ben sadece Kayserispor'a bakarım. Biz bu sene ligde kaldık. Bence en önemli o bizim için. Hani renge fark etmiyor ya benim için. Fener daha fazla puan kazansaydı onlar hak etmiş olurdu yani. Öyle. Rica ederim. Erdem abiye selam söyle.
Çok teşekkür ederim.
Şunu söyleyeceğim. Çok özür dilerim Sinan abi.
Rica ederim canım.
Penaltı olduğu anda gitti Muslera'ya konuştu. Muslera'ya demiş ki atarsan kırılmam.
Sıkıntı yok.
Ondan sonra da Muslera penaltıyı attıktan sonra gördünüz mü? Sevinemedi ve şu hareketi yaptı değil mi?
Tenis maçlarında olur ya, tenis maçlarında böyle yapar.
Hani özür dilerim.
Tenis maçlarında top böyle fileye vurur, içeri düşer, pardon derler, onun gibi yani.
Evet evet. Pardon, onun gibi böyle Muslera'nın hareketi Muslera'nın da büyüklüğünü gösterdi. Bence Bilal de çok doğru konuşuyor. Sinan abi sözün yarım kaldı. Abdülkerim abi Bilal'le ilgili ne diyecek?
Bilal iyi bir kaleci. Daha da iyi olacak belli. Penaltı konusu da penaltı konusu niye böyle?
O.
Ben zannetmiyorum. Ben ya normal buluyorum. Şunun için normal. Anormal olduğu zamanlar olur. Şimdi Kayserispor'un bu maçta küme düşme tehlikesi olsa, küme düşmek için çabalayan bir takım olsa, Muslera'nın bu hareketini eleştirebilirsin o zaman. Anladın mı? Ya adamlar can derdine düşmüş. Sen orada adamlarla makara geçiyorsun gibi olurdu. Tamam mı? Kayserispor'un da puana ihtiyacı yok. O da ligdeki yerini artık bitirmiş. Değil mi? Bir formalite maçı gibi bir maç oynuyor.
Aynen.
Dolayısıyla bu hakarete girmez. Ya da Adana Demirspor'la oynarsın. Muslera gelir penaltı atar son dakikada bu pozisyonda. Orada gene kızarsın. Dersin ki ya adamlar düşmüş zaten, küme düşmüş. Yazık, gencecik çocukları zar zor sahaya çıkarmışlar. Bir de utanmadan gelip oradan kaleden penaltı atıyorsun dersin. Bunu da anlarım. Ama burada o da yok. Yani anladın mı? Burada öyle bir şey yok.
Peki Mourinho'ya ne?
Kaldı ki
Mourinho ne karışıyor buna?
bir dakika hocam, sen Mourinho, hocam sen geceleri Mourinho'yla mı yatıyorsun?
Ha.
Ben anlamadım yani.
Evet tabii evet. Cadı olarak gör.
Vallahi Mourinho hocam bir saniye, konunun şimdi Mourinho'yu anlatırsın.
Ya beyler. Hayır, konumuz Mourinho.
Şimdi hayır hocam
Niye? Mourinho niye atıyor diyor. Doğru mu anlıyorum?
Evet.
tamam da hocam sosyal medyada da
Versenize.
Onu hazırlayın.
Ne?
eleştirilmiş, biz ona göre konuşuyoruz. Sosyal medyada da bu konu eleştirilmiş. Biz de bunda eleştirilecek bir şey yok diyoruz. Zaten dediğim hadiseler olsa biz deriz ki ya ayıp yapma ya, adamların puan için can havline düşmüş, sen orada keyif yapıyorsun, işin makarası. Artı bütün bu olaylar yokken tamam mı, maçın sonucu da belli. Muslera penaltıyı kaçırsa da maç zaten bitmiş. Şey var bir de, ne o? Belki de Muslera belki de sezon sonu ayrılacak. Belli değil. Kalma ihtimali de varmış. Gitme ihtimali de var, tamam mı?
Hı hı.
Eğer gidecekse, kafaya koymuşsa gitmeyi, bu da onda son şampiyonluk maçında penaltıdan golüm de var diye, değil mi? Adamın yani öyle bir anısı da kalabilir. Ha ben burada hiç garip bir şey görmüyorum yani bu konuda.
Yok. Evet.
Garip bir şey görmüyorum.
Sinan abicim sözünüz yarım kalmıştı VTR sırasında.
Efendim canım. Yo ben şeyden değil.
Mourinho ne demiş ya bunu?
Abi söylesene Mourinho'nun dediğini.
Ya bir bitsin Sinan abi,
Mourinho ne dedi şey için ne demişti?
Ya Sinan sen de anlat.
siz bir bitirin abi.
Sen de senin
Yo bitirdim ben. Mourinho ne dedi Muslera için?
Yani Galatasaray'la ilgili konuştu. Dedi ki zaten dedi bu penaltı atması her şeyi anlatıyor.
Neyi anlatıyor?
Galatasaray'ın bütün sezonunu anlatıyor.
Neyi anlatıyor?
Yani işte
Neyi?
Abi maç 2-0, maç bitmiş.
genç bir kaleciye penaltı atması. Ondan sonra yanlış buluyorum dedi. Yanlış dedi. Yani Galatasaray'ın bir sezonluk özeti bu işte dedi.
Dünyada kaleci penaltı atan kaleci, dünyada penaltı atan kaleci var mı hiç?
Hazırmış. Var tabii canım.
var tabii.
Oho.
Ama şöyle bir durum var. O takımın penaltısı odur. Yani kalecidir.
Şimdi lig bitmiş.
Kaleci penaltı.
Bir dinleyelim mi 10 saniye?
Öyle kaleciler var hocam.
Bak bir anlatayım.
Takımın penaltısı adam.
Dinlemeden anlatayım.
Bir dakika. Ivankov vardı. Hatırlar mısın?
Evet.
Evet,
Bursaspor şampiyon.
Evet.
İstanbulspor'da da oynadı. Bursaspor.
Bursaspor'un penaltıcısıydı adam.
Bursaspor.
Tabii tabii tabii.
Abi hayır Apo.
Bütün penaltıları kaleci Ivankov atardı.
Şimdi bu çocuk gideceği için Muslera
Öyle olur.
Tabii.
muhtemelen gideceği için maçta 2-0.
Bir de tribünler attırmaz.
Bu maç 0-0 olsaydı. Bu maç 0-0 olsaydı Muslera'ya penaltı attırırlar mı? Attırılmazdı.
55 bin kişi bir de Muslera diye bağırdı.
Tabii canım. Tabii ki.
2-0 olduğu için bu jest yaptılar Muslera'ya.
Tabii bak.
Bunda hiçbir sıkıntı falan görmüyorum. Son derece bir jest yapılmıştır. Çok yani nezaketli bir hareket ve benim de hoşuma gitti.
Benim de.
Ben de antrenör olarak söylesem yani onlar söylemese hadi git at derim ya. Bu veda ona bir ya.
Tabii.
Veda.
Evet, Mourinho'yu bir görelim ne demiş.
Ne dedim Beyzade ne demiş bakalım.
Orada ne demiş? <laughs>
Galatasaray'ın şampiyonluk kutlamalarıyla ilgili de şunu gösteriyorum. Aslında kutlayış biçiminiz sizin insani boyutunuzu gösterir. Taraftarlar farklıdır. Taraftarlar taraftardır. Onlar belli davranışlar sergileyebilirler. Çünkü belirtmiş olduğum gibi taraftarlar sonuçta günün sonunda taraftarlardır. Ama siz kulüp içi olarak yapmış olduğunuz hareketler sizin insani boyutunuzu gösterir. Bir profesyonel olarak, bir lider olarak ve aynı zamanda kulüp olarak. Ki aslında bugünkü şampiyonluk kutlamaları bence sezon boyunca ki hikayelerinin bir özeti gibi oldu. 2-0 iken 90. dakikada kaleciye penaltı attırmaları bence onların nasıl olduklarını göstermek adına harika bir görüntüydü.
Image of what they are.
Evet.
Bir insan kendini nasıl bu kadar rezil eder? Bunun şu anda canlı örneğini görüyoruz. Tabii sen sana en yakın rakibin 8 puan fark atarsa, seni kupada da ligde de evinde paramparça edip yenerse, her maçta 2, 3, 4 gol atarsa, ligin bitmesi 3 hafta kala kaleciyi penaltı attırıyorsa bu Fenerbahçe'nin başarısızdır. Fenerbahçe ile Galatasaray böyle olsaydı, bir tane de evinde sen kazansaydın, gol avarajının çok etkili olabileceği bir lig sonuna doğru ilerliyor olsaydık, Muslera atmazdı o zaman. Muslera'ya attırma rahatlığı senin Fenerbahçe'yi rezil etmenle kaynaklanan bir olaydır. Hadi bunları geç. Ya konuşacağım Fenerbahçe'ye. Ya sen nasıl bir hokkabazsın? Şampiyon.
Demeyelim öyle hocam. Hokkabaz demeyelim.
Hokkabaz suç hakaret değil. Aslında yaptığı hokkabazlık. Niye? Şampiyonlar Ligi'nde sen cezalıyken çamaşır sepetiyle Şampiyonlar Ligi'ne girmiş soyunma odasına. Kaçak girmiş. Mülteci gibi girmiş bir adamsın.
Gelsen Kirşen.
Ne maçı oldu ama Şampiyonlar Ligi maçı cezalısın. Çamaşır sepetine donlar, panneler, çorapların olduğu yere, altına koy, üstüne dolduruyorlar havluları.
Şersi şerken hocam.
Adamı getiriyor soyunma odasına. Bu bir illegalitedir. Şampiyonlar Ligi'nde yapılmış belki de tüm tarihte ve ispat edilmiş, itiraf edilmiş ağır bir hokkabazlık desem hokkabazlara ayıp etmiş olurum.
Tövbe estağfurullah hocam.
Soytarı desem demiyorum, soytarılara ayıp etmiş olurum.
Deme, deme, aman aman.
Ne diyeyim peki yani? Yani şunu mu diyeyim? Şampiyonlar Ligi'nde zaten Jose Mourinho'nun donların arasında çamaşır sepeti içinde girmesi Şampiyonlar Ligi'nin ne mal olduğunu gösteriyor falan diye manasız, mantık dışı bir bağlantı mı kurayım? Adam olsaydın da, puan puan olsaydın da Galatasaray'la bir maçta da sen kazanmış olsaydın, ikili avarajlar eşit olsaydı, gol avarajları eşit olsaydı, yakın olsaydı birbirine, bak o zaman bakalım Muslera atıyor muydu? Bu kadar basit.
Yunus ve Lemina'yı bir ekrana getirelim. Yunus ve Lemina ile röportajımız var. Neler söylemişler?
Yunus 25. şampiyonluk, 5. yıldız, neler hissediyorsun? Çok mutluyuz. Türkiye'nin en büyük kulübü Galatasaray. Tamam. Sağ olun. Çok kısa bir iki tane de alalım. Gelecek sezon için Avrupa hedefleriniz ne?
Avrupa'da daha başarılı ol.
Taraftar artık Avrupa'da da başarı bekliyor.
İnşallah hedefimiz o. Daha güçlü olacağız inşallah.
Osimhen'le hiç konuşuyor musunuz? Aranızdaki bağ nasıl? Kalacak mı sence gelecek sene?
Valla bunu söylemiştim. Kendi kararı, her zaman saygı duyuyoruz ama biz istiyoruz kalmasını.
Okan'dan bir mesaj geldi bana.
Kimden?
Okan Buruk'tan.
Evet.
Abi dedi ben maçtan önce o anda dedi kenarda dedi ne o hocanın adı İrfan Hoca.
Aha.
Ufak bir masa kuruyoruz dedi. Elimizdeki bozuk paralar atıyoruz. Kim kalırsa masada onu attırıyor. Bugün de Muslera da kaldı dedi.
Ohoho.
Ne yapayım Okan böyle dedi. Şaka tabii. Anladın mı lafın nereye gittiğini?
Anlamaz mıyım hocam? Evet, bir de Lemina'yı görelim bakalım.
Mario. It was the 25th championship. What do you think about it?
I'm really proud, really proud. The fan deserve it, the club deserve it, and we've done it.
Okay, what's your target about the European for the next season?
Hopefully we're gonna do well and make proud the fans.
Okay. Did you talk with Osimhen for the next season? Will he stay here?
Osimhen is a grown man. He's gonna make his choice, and he's really happy in Galatasaray, and hopefully he's gonna make the right one.
Okay, congrats again.
Evet, Gabon bayrağı sırtında Lemina'nın. Sevgili seyirciler, Morata ve Osimhen'le bir videomuz var. Morata ve Osimhen. Onlar da hazırsa ekrana getirelim. Bu arada Fenerbahçe'yi yarına bıraktık. Sevgili seyirciler, saatte çok geçmeyelim diye.
Yarına konu kalsın.
Bir izleyelim bakalım. Morata hazırmış. Evet, Morata hazırmış.
It's your first Super League title. What are you feeling?
It's amazing people in Galatasaray. I have lucky all of my career because I play in biggest team in the world, but here it's something special because they make you feel like in a family, not only in the stadium, also in the street, in the restaurants, everywhere. And I can say thank you for first all the Turkish people, and after Galatasaray fans are something different of all the world.
Okay, what's your target for the next season about the Europe?
Now drink and after we will see.
What do you think about Osimhen? Will he stay at Galatasaray next season?
İnşallah, inşallah.
Alvaro Morata da inşallah alıştı. Ağzına da yakışıyor bence. Bu arada Alvaro Morata'nın saçlarını kesmesinin sebebi direkt olarak Galatasaray Kulübü'nden de bildiğimiz gibi ve bunu daha çok İspanya'da da yapıyordu. Atletico Madrid'de, Real Madrid'de lösemili çocuklara destek amaçlı, evlatlarımıza, yavrularımıza destek amaçlı. Bakın sizin çocuklarınızın, sizin saçınız kesiliyorsa bizim de kesilebilir diye sürekli böyle lösemili çocuklara destek veren Alvaro Morata'nın önünde ben de bu düşüncesi karşısında çok saygı duyuyorum. Çok çok önemli. Önce Türk insanına, sonra da Galatasaray taraftarına teşekkür ediyorum diyor. Ya çok önemli, bakın diyor ki önce Türk insanına, Türkiye'ye, sonra Galatasaraylılara çok teşekkür ediyorum diyor. Yani Çok önemli bir mesaj. Bunu da belirtmekte fayda var.
Bakalım.
Sinan abi, bugün benim dikkatimi çeken şey neydi biliyor musun?
Söyle.
Osimhen'in gol atacağından o kadar emin ki Galatasaray anons odasına almışlar.
Ha, oraya anons ettirdiler.
Yani biliyor. Herkes biliyor. Ya kızı için attı golü de.
Abi zaten adam atıyor zaten yani.
Tabii.
Adam atıyor yani, fark etmez. Zaten ben sana iddia oynuyorsan Osimhen gol atar oyna.
Tabii.
<laughs> Hep parayı kazanırsın.
Oran vermez ki.
Var mı öyle bir şey?
Aa, bu arada Misli ekibine çok selamlar. Misli ekibine kocaman selamlar burada. Sezer Bey'e.
Hakikaten mi?
Kızı Leyla geldi aramıza. Onu da çok öpüyorum. Sinan abi be. Şu Victor Osimhen'i bir izleyebilir miyiz?
İzleyelim canım benim hemen.
Hadi izleyelim bakalım.
After your score, your daughters announced your name. Arkadaşlar, what are you feeling that time?
She's the best gift I've ever asked God for, and it came as a surprise to me, but it's a lovely thing.
Evet, yani kızının gol atacağını, kızı gol atacağını o kadar hissetmiş ki anons odasında. Galatasaray öyle hissetmiş ki zaten bütün başarı işte bu güzel bebek.
Evet.
Allah'ım ya Rabbim, yanaklarından öpüyorum.
19 Mayıs Gençlik Spor Bayramımız kutlu olsun.
Güzel kızım benim. Atatürk'ü anma 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun.
19 Mayıs Gençlik Spor Bayramımız kutlu olsun. Bir de Uzak Şehir kutlu olsun. Yarın akşam Uzak Şehir var.
Uzak şehir kutlu mu olsun?
Evet. Uzak Şehir yarın akşam.
<laughs>
Uzak Şehir ya. Kutlayalım Uzak Şehir ya.
Uzak şehir.
Reyting rekorları kıran Uzak Şehir. Kutluyorum Uzak Şehir'de kutluyorum Ertem. Uzak Şehir yani. Ben diziciyim arkadaş.
19 Mayıs 1919. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ümüz. İstanbul'dan Bandırma vapuruyla Samsun'a hareket. Türk'ün mücadelesi, Türkiye'nin mücadelesi, Türkiye Cumhuriyeti'nin mücadelesi. Her şey bu vapurla ve her şey işte bu dünya lideriyle, o iki dünyanın en güzel gözüyle, mavi gözlerle başladı. Ruhu, gözleri, bedeni bu topraklar için her şeye hazırdı. Arkasında milyonlar ve gerçekten de yaptığı dünyada bir devrim oldu. Bir cumhuriyetin temeli böyle atıldı. 7'sinden 70'ine, kadınından erkeğine, küçüğünden büyüğüne herkes arkasındaydı. Atatürk'ümüz, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ümüz ve silah arkadaşları 19 Mayıs 1919 ve bugün 19 Mayıs 2025. Koskoca Türkiye Cumhuriyeti. 26-45 Doğu Meridyeni, 36-42 Kuzey paralelleri. Misak-ı milli sınırları içerisinde vatan bir bütündür, bölünemez dedi. Bölünmeyecek dedi. Ve bölünmedi ve bölünemez de. Atam, rahat uyu. Verdiğin kurtuluş mücadelesinde o günden bugüne hiçbir şey değişmedi. Hep yanındayız. Sizi çok seviyoruz. Mekanınız cennet olsun. Sizin ve silah arkadaşlarınızın. 19 Mayıs Atatürk'ü anma ve Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun. Yaşasın Türkiye Cumhuriyeti.